Merkez Sur ilçesiyle Eğil, Dicle, Hani, Kocaköy, Çüngüş ve Çermik ilçelerinden aday gösterilen Altan Tan, Sur içinde açtığı beş seçim bürosu açılışına binlerce kişi katıldı. İlk açılışı ellerinde emek, özgürlük ve demokrasi bloğu flamaları taşıyan yüzlerce kişiyle çevredeki yurttaşları ve esnafı selamlayarak büroya gelen Tan, sloganlarla karşılandı. Davul zurna eşliğinde çekilen halaylarla karşılanan Tan'a B D P Sur İlçe Başkanı Şahteke ve yöneticileri de eşlik etti. Kadın, genç, çocuk yüzlerce kişinin taşıdığı flamalar ve çocuklara giydirilen yeşil, sarı, kırmızı renkli yöresel kıyafetler açılışa renk kattı. Bir konuşma yapan Altan Tan, AK Parti politikalarını eleştirerek Kürt Ulusal Birliği'ne işaret etti.
Şimdi son zamanlarda da bizi din ile aldatmaya çalışıyorlar, din ile. Diyorlar ki bunlar Dağkapı Meydanı'nda cuma namazı kılıyorlar, sahte imamlarla kılıyorlar. Buradan Başbakan'a ve Diyanet İşleri Başkanı'na sesleniyorum. Bütün imamlarını topla gel. Bize namaz kıldıran imamların yarısı kadar Kur'an, ayet, hadis biliyorlarsa haklısın. Gelin, yüreğiniz ve ilminiz yetiyorsa Dağkapı Meydanı'nda birbirimizi imtihan edelim. Bugün Kürtlerin camiyle bir kavgası yok. Kürtler Müslüman, dindar. Bu millet Şeyh Said'in askeri nasıl dine karşı olur? Sevgili hemşehrilerim, sevgili hemşehrilerim, peki biz niye meydanlarda namaz kılıyoruz? Bunun sebebi ne? Milli Güvenlik Kurulu'nda bir konuşma yapıyorlar. Gazeteler yazıyor. Diyorlar ki Kürt illerine on beş bin tane imam yollayalım. Peki bu Kürt illerine on beş bin tane imamı niye yolluyorsunuz siz? Eğer Kürtlere Müslümanlığı öğretmek üzere yolluyorsanız baş göz üzerine. Ama Kürtler Müslümanlığı biliyor. Elhamdülillah Müslüman. Siz bu imamları önce İzmir'e, Marmaris'e, Bodrum'a yollayın. Siz bu imamları, siz bu imamları Milli Güvenlik Kurulu'na yollayın. Generallere namazı, niyazı, abdest almayı öğretsin. Ondan sonra da, ondan sonra da bu imamlar desinler ki Allah zulmü sevmez. Allah'ın peygamberi bütün zalimlere lanet okudu. Nemrud'a, Firavun'a, hepsine gelin bu mazlum Kürtlerin hakkını verin. Saray kapıda işkence.